Diğer video açılışını yapamadığımız için bu videoya açılış olarak sayıyoruz ve hemencecik başka bir oyuna geçtik.
Arkadaşlar kedicik. Bir dakika.
Kedicik.
Kedicik dans ediyor. İlk bu animasyonu yapacağım.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Sanırım bakın uçuyorum arkadaşlar. Şimdi de en sevdiğiniz dans. Dit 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 dit. Merhaba arkadaşlar. Bugün dans eden kediciğim. Her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar.
Yuhu.
Vay, vay. Hemen de çıkışı bulmaya gidiyoruz. Umarım cama gelmez arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer önceki gibi, önceki iki Doors Bad ve Doors Bad Bad V5'teki gibi şey değiliz. Şey komik laf bulamadık ama yani gelemedi ama bu sefer olmuyor öyle.
Evet arkadaşlar, yapamadık.
Yapamadık. Arkadaşlar acaba bulabilecek miyiz?
Acaba bulabilecek miyiz?
Biraz gerçekçi olmuş ama kafanı yok olarak görmen komik olmuş.
Evet arkadaşlar.
Herhalde buradan gideceğiz.
Galiba.
Yok, burada da değil.
Arkadaşlar.
Geri gitmeliyiz.
Yani bu sadece bir çıkış olarak yapıyoruz bu videoyu. Zaten bu bir video değildi.
Sonunda bir kısmı kesip komik bir şeyler yapacağız.
Zaten bu bir video değil arkadaşlar. Bu bir video değildi. Hayal görüyorsunuz. Bu gerçek bir video değil arkadaşlar.
Evet.
Bu sadece
Evet değil. Komik bir çıkış.
komik bir çıkış.
Ama buraya ilk bu labirenti bitireceğiz.
Arkadaşlar bence bu labirenti bitirebiliriz ve diğer videomu izlediyseniz yine şey diyebiliriz arkadaşlar.
Backrooms serisinin son şeyini alır izlerseniz en son bu video olacak. Önceki video olacak.
Evet.
Bu videonun çıkışı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce telefonumu düşürdüm de biraz hareket etmiş falan olabilir.
Arkadaşlar.
Sanırım etmemişim.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar galiba arkadaşlar şimdi kediciğimin yanına gidiyorum. Kedicik.
Ve ben uçuyorum.
<gasps> Kedicik. Kedicik.
Hadi şimdi çıkışı arayalım.
Evet ama çıkışı ararken burayı kesebiliriz ama uzun süreceği için bence bunu başka bir videoda yapmak daha mantıklı olabilir.
Ama bence keselim.
Bence de kesecektik ama bence başka videoda yapalım çünkü uzun sürecek.
Olur.
Evet. Video bitti.
Bir dahaki videoda bunu yapacağız arkadaşlar. Bay bay.
Hayal görüyorsunuz bu video.